Pandemi saatlerinde riayet etmediğinden gerekli tutanak tanzim edilmiş. Ayrıca 6 şahısa maske takmamaktan idari yaptırım uygulanmıştır. Söz gazetesiyle devam ediyoruz. Hep bir ağızdan haykırdılar, şiddet, cinayet son bulsun. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü vesilesiyle kadınlar alanlardaydı. Alanlara çıkan kadınların istediği tek bir şey var. Kadına şiddet son bulsun, kadınlar cinayete kurban gitmesin diyerek haykırdılar. 8 Mart ressam sergisi açıldı. Büyükşehir Belediyesi Kültür Daire Başkanlığı tarafından 8 Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla kadınların yaptığı resimlerden oluşan sergiler açıldı. 8 Mart 8 ressam sergisi Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Vahap Erdem, Genel Sekreter Yardımcıları, Daire Başkanları, kadın ressamlar ile çok sayıda kadın katıldı. Bu Sabah gazetesi devam ediyoruz. TİGEM'den Sultan Suyu yanıtı. Sultan Suyu Tarım İşletmesi bünyesinde bulunan Hipoterapi Merkezi ve sosyal tesislerin de içerisinde bulunduğu 55 dönüm arazi 5 yıllığına özel bir şirkete kiraya verildi. Bu durumun Sultan Suyu Tarım İşletmesi'nin özelleşmesinin kapısını açacağını belirten vatandaşlar özelleştirmeye her anlamda karşı olduklarını ifade etti. Malatya kırmızı renge çok yakın. Malatya'nın orta riskli iller sıralamasında yüksek riskli iller sıralamasına yükselmesi hem Malatyalıları hem de yetkilileri telaşlandırdı. Pozitif hasta temaslarındaki pozitiflik yüzdesinin daha önce %20'lerdeyken şu anda %40'larda yükseldiğini gösteren İl Sağlık Müdürlüğü Profesör Doktor Bentley vaka artışlarında aile içi bulaşıya dikkat çekti. Bentley, şu ana kadar gördüğümüz vaka sayıları kırmızı, kırmızı renge çok uzak olmadığımızı gösteriyor dedi. Evet, lütfen dikkat edelim. Maskelerimize, sosyal mesafemize çok dikkat edelim. Tekrardan yasaklar gelmesin, esnaflarımız mağdur olmasın. Son Söz gazetesiyle devam ediyoruz. Acıların tekrarlanmaması için önlemler alınmaya başlandı. Dönüşüm ve inşa devam ediyor. AK Parti Malatya Milletvekili Ahmet Çakır, 1-7 Mart deprem haftası ile ilgili gazetemize yaptığı değerlendirmede depreme karşı alınabilecek önlemleri araştırma komisyonu çalışmalarını ve 24 Ocak depreminden bu yana Malatya'da yapılanlarla ilgili bilgi verdi. Olası doğal afetlere karşı hızlı ve etkin müdahale için koordinasyon çalışmalarının sağlandığını belirten Milletvekili Çakır, yapı stoklarının güçlendirilmesi ve yenilenmesi için kentsel dönüşüme start verildiğini aktardı. Emekli vatandaşlar destek bekliyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba, Türkiye'de toplam 9 milyon 133 bin kişinin yaşlılık aylığını aldığını söyleyerek, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun 2020 yılı Aralık ayı verilerine göre Türkiye'de toplam 9 milyon 133 bin kişi yaşlılık aylığı almaktadır. Dul ve yetim aylığı alan ise 3 milyon 813 bin kişi var dedi. Görüş gazetesiyle devam ediyoruz. Balıkçı teknesi alabora oldu manşetine yer vermişler. Karakaya Barajı'nda alabora olan balıkçı teknesinde kaybolan 36 yaşındaki balıkçının cansız bedenine sabah saatlerinde ulaşabildi. Yeşilyurt ilçesine bağlı Dilek Mahallesi'nde Küllü Mağara mevkiinde bulunan Karakaya Baraj Göleti'nde önceki gün akşam saatlerinde balıkçı teknesinin alabora olması sonucu Ercan Kala ve Niyazi Güldaş gölete düşmüştü. Balıkçılardan Güldaş'ın yüzerek güçlükle kıyıya ulaştığı olayda Ercan Kala'ya ise ulaşılamamıştı. Bu haberle ilgili bir görüntümüz var. Görüntümüzü alalım.
Abi vakayı bir anlatır mısın? Evet.
Ara verilen arama çalışmaları dün sabah erken saatlerde yeniden başlatıldı. Malatya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Sualtı Arama Kurtarma Dalgıçları tarafından teknenin alabora olduğu bölgede yapılan aramalarda kayıp balıkçının cansız bedenine ulaşıldı. Dalgıçlar tarafından kıyıya getirilen Kala'nın cenazesi buradaki incelemenin ardından otopsi için Adli Tıp Kurumu Malatya Grup Başkanlığı morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Siyaset yolculuğumuzu ilk günkü samimiyetle sürdürüyoruz. AK Parti Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi ve Malatya Milletvekili Öznur Çalık, HDP eli kanlı terör örgütü PKK'nın siyasi uzantısı, CHP ise HDP'nin siyasi korumasıdır dedi. Milletvekili Çalık, AK Parti Malatya İl Başkanlığı binasında partisinin il kadın ve gençlik kolları teşkilatlarıyla bir araya geldi. Dünya Kadınlar Günü söyleşisi.
Malatya Kent Konseyi Kadın Meclisi tarafından 8 Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla Malatya'daki siyasi parti il başkanları ile bir söyleşi programı düzenlendi. Malatya Kent Konseyi binasında gerçekleştirilen söyleşi programına AK Partisi Malatya İl Başkanı İhsan Koca, Cumhuriyet Halk Partisi Malatya İl Başkanı Enver Kiraz, İyi Parti Malatya İl Başkanı Vekili Feyzi Kılınç konuşmacı olarak katıldı. Kadın esnaflara ziyaret. Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu Yönetim Kurulu üyesi Malatya Esnaf ve Sanatkar Odalar Birliği Başkanı Şevket Keskin, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle kadın esnafları ve esnafların yanında çalışan kadınları ziyaret ederek karanfil hediye etti. Aynı zamanda koronavirüs tedbirlerine uyulması gerektiğini dile getirdi. Kadın insan olmanın vesilesidir. Malatya Turgut Özal Üniversitesi Kadın ve Aile Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi bünyesinde 8 Mart Dünya Kadınlar Günü e-konferansı yapıldı. Online konferansa METÜ Rektörü Profesör Doktor Aysun Bay Karabulut, Kadın Hakları Savunucusu Hukukçu Kezban Hatemi, İş İnsanı Girişimci Demet Sabancı, gazeteci yazar Sevilay Yılman ve gazeteci TV moderatörü Didem Arslan katıldı. Böylece yerel gazetelerimize sonuna geldik. Yaşam TV ailesi olarak yayın hayatına merhaba dedik. Mikrofonumuzu Malatya'da vatandaşlarımıza uzattık. Malatya'mızın nabzını ölçtük ve şimdi bu görüntüler ekranlarımıza geliyor.
Evet, Yaşam TV olarak yayın hayatına başlıyoruz. Mikrofonlarımızı halkımıza uzatıyoruz. Bizlerden beklentileri nelerdir? Evet, Yaşam TV olarak yayına giriyoruz. Nasıl bir televizyon kanalı görmek istersiniz? Bizlerden beklenti nelerdir?
İlk önce hayırlı olsun Yaşam TV kanalına. Başarılar dilerim. Spor, yani spora yönelik daha çok farklı şeyler yapılabilir. Ekranda gezilecek, görülecek belgesel türünde şeyler yapılabilir yani.
Evet, Yaşam TV olarak ekranlara geliyoruz. Bizlerden beklentileriniz nelerdir? Nasıl bir program görmek istersiniz? Nasıl bir kanal görmek istersiniz?
Valla kanal olarak tabii ki her zaman Malatya yöresiyle ilgili, Adıyaman, Güneydoğu'yla ilgili belgesel de olabilir. Yani ondan sonra buranın tanıtımları olabilir.
Evet, YAŞAM TV olarak ekranlara geliyoruz. Yaşam TV'den beklentileriniz nelerdir? Nasıl bir televizyon kanalı görmek istersiniz?
Ya hani Malatya'nın doğru düzgün bir televizyon kanalı yok. Biz de daha düzgün bir televizyon kanalımızın olmasını istiyoruz. Yani her şeyimiz dile gelsin istiyoruz. Yani olan bütün şeyler medyada göremiyoruz biz. Daha böyle güzel bir kanal olsa bence daha iyi olacağını düşünüyorum. Malatya'mız için hayırlı olur inşallah.
Peki ne tarz programlar görmek istersiniz daha çok?
Ya valla sorunlarla ilgili olsa daha iyi olur. Hani esnafın sıkıntısı, esnaf ziyaretleri olur. Hani esnafla zaman geçirmek gibi böyle değişik şeyler olabilir. Öyle bir şey istiyoruz yani biz.
Özellikle gezi programlarını görmek istiyoruz. Sosyal aktiviteler olsun. Ondan sonra gerçekleri yansıtmalarını istiyoruz. Bunlar istiyoruz yani Malatya Spor'un haberlerini. Özellikle bunlar istiyoruz.
Ben sporu çok sevdiğim için spor daha görmek istiyorum.
Komik videolar, ondan sonra yaşam, spor, özellikle spordan insanları spora yönlendirmenizi tavsiye ederim. Onun haricinde yani siyaset biliyorsunuz ki gündemimizde önemli bir yer bulunmakta.
Evet, YAŞAM TV olarak ekranlara geliyoruz. Nasıl bir televizyon kanalı görmek istersiniz? Bizlerden beklentiniz neler?
Vallahi öncelikle hayırlı olsun diyeyim. Nasıl bir program bekleriz? Yani gezi turları düzenleyebilirsiniz. Komedi olabilir, spor olabilir. Güncel yaşamla alakalı yani her şeyi yapabilirsiniz. Biz de güzel güzel izleriz yani.
Malatya'da yerel televizyonlar pek şey değil yani. Programlarıyla olsun, bilmem veyahut da şeyler olsun pek hareketli değil. İnşallah bu iyi bir şey yaparsınız.
Peki neler görmek istiyorsunuz? Ne tarz programlar görmek istiyorsunuz?
Programlar Malatya yöresel kazalarıyla şehir merkezi, biraz da çevre illerde haberleşme olsun, yaşam biçimi olsun veyahut da insanlara işte bir yönlendirme olsun, bunlar şart. Malatya'da gerçekten bunlar yapılmıyor.
Gara şehidi Semih Özbey'in annesi ilk kez konuştu. Pençe Kartal 2 Harekat Bölgesi'nde yer alan Gara'da terör örgütü PKK tarafından alıkonularak şehit edilen jandarma Astsubay Başçavuş Semih Özbey'in annesi Sadiye Özbey, HDP eş genel başkanı Pervin Buldan'a tepki gösterdi. Özbey, misafirlik böyle mi olurdu? Misafire böyle mi yaparlardı? Misafirlerine hıyanet etti dedi. Terör örgütü PKK'ya lanet olsun. Şehit Semih Özbey'in babası Gürsel Özbey ise bize bu acıyı yaşatanlara ve bu acıyı layık görenlere lanet olsun. Bu insanlar vicdanlarıyla baş başa kalsınlar. Eğer kafalarını yastığa koyduklarında rahat uyuyabiliyorlarsa ne mutlu olan onlara. Ben hakkımı helal etmiyorum. Etmediğim insanları da zamanı ve yeri geldiğinde tek tek ifşa edeceğim dedi.
Bırakmasın onlara. Rabbim bırakmasın, senin hayrını alsınlar inşallah. Kuzum benim.
2015 18 Eylül'ünde Semih kaçırıldığında o günden Semih'in başına bu kalleşçe kahpece infaz gelene kadar ben yoğun bir mücadele verdim. Bu mücadelelerimi nerelerde verdim? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde verdim. Türkiye'nin iki tane başbakanıyla verdim. Bütün siyasi partilerin grup başkanlarına defalarca gittik. Defalarca dedi ki arkadaşlar bakın, bu çocuklar sizin çocuklarınız. Bu çocuklar PKK terör örgütünün kaçırdığı çocuklar. Bunlara sahip çıkın. Bu süreç içerisinde bize sahip çıkılacağını söyleyenlerin dışında maalesef kimse sahip çıkmadı.
13 alıkolunan çocuklarımızı şehit ettiler. Allah onların yanına bırakmasın. Bize yaşatanlar bin katını yaşasınlar inşallah. Bu aşamada Sayın Cumhurbaşkanıma, Sayın Süleyman Soylu'ya, bütün bakanlara elinde geleni yaptılar, sağ olsunlar. Ama bizi oyalayanlara da Allah bırakmasın. Bir araya gelsinler, birlik beraberlik içinde. Yani yeter artık bu annelerin ağladığı.
Malatya Milletvekili Öznur Çalık ilk Kadın Kolları Teşkilatı'yla bir araya geldi. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü değerlendirmelerini aktardı.
Kongremizden sonra bizlere hayırlı olsun ziyaretiniz bulunan kıymetli başkanıma, kıymetli milletvekilimize, Öznur ablamıza, başkan yardımcılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Tecrübelerinden sürekli yararlandığımız, kongre sürecinde de bizleri her anlamda yalnız bırakmayan kıymetli vekilimize çok teşekkür ediyoruz. Kadın kolları olarak 2023 vizyonuna hazırlanırken işimizin zorluğunun farkındayız. Ama Allah nasip ederse Sayın Başkanımızın, İhsan Başkanımızın rehberliğinde, kıymetli vekillerimizin eşliğinde, belediye başkanlarımızla birlikte ve çok güzel bir ekip hazırlayarak sahalarda çalışmalarımıza devam edeceğiz. Rabbim bu mübarek davada yolumuzu açık etsin.
Yaşadığımız helikopter kazası sonrası şehit olan başta Osman Paşa'mız olmak üzere bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Zor bir süreçten ve zor bir dönemden geçiyoruz. Bu zorlu süreçte ordumuzun arkasında dimdik durmak bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı herkesin görevi ve gözümüzün bebeği Mehmetçiğimizi, gözümüzden sakındığımız Mehmetçiğimizi gözünü kırpmadan katledenlere, terör örgütlerine, PKK'ya, onun siyasi uzantısı HDP'ye ve onlarla dostluk kuran siyasi partilere bilsinler ki Türk milleti gereken cevabı gerektiği zamanda verecektir. Ben bu vesileyle bir kez daha şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Özlem Pelitoğlu Başkanımız görevi devraldığı andan itibaren yaptığı çalışmalar ve uyumlu, ahenkli performansıyla da inşallah Malatya'mızı 2023'e taşıyacak ak kadınların lideri olacak ve bütün Malatya'da, ilçelerimizde, 13 ilçemizde, mahallelerimizde, sandık başkanlarımızla birlikte 2023'e altın harflerle Malatya'yı bir kez daha yazdıracak. Sayın İhsan Koca'nın teşkilatları organize etmesiyle Allah nasip ederse 2023'teki o tarihi imzayı bir kez daha hem Türkiye hem de Malatya olarak imzayı atacağız. Gençlik kollarımız, milletvekili arkadaşlarımız, belediye başkanlarımız, meclis üyelerimiz, ak kadınlarımız ve ak gençlerimizle birlikte 2023'e emin adımlarla yürüyeceğiz diyorum. Bir kez daha Rabbim hayırlı uğurlu eylesin. Başarılar diliyorum.
Bu süreçlerde olduğu gibi bundan sonraki süreçte de inşallah Sayın Başkanımızın da tecrübelerinden istifade ederek Sayın Vekilimizin de el birliğiyle Malatya'mızı, partimizi daha güzel aşamalara getirmek üzere el birliğiyle çalışacağız.
Başkanım hayırlı olsun ziyaret çok kalabalık olmasın.
Tanıyoruz. Bütün arkadaşlarımızı tanıyalım istedim. Yeni yönetim kurulunda.
Kusura bakmayın o zaman biz
Selamünaleyküm, maşallah. Maşallah. Gençlerin hepsine böyle bir göz göze gelmek.
Battalgazi Belediyesi Hanımın Çiftliği Mahallesi'nde basketbol sahası çalışmalarına başladı.
Diyor ki şuradan sen şey alacağım malzeme. Nasıl yolun şey.
Şeydeki yol var. Gerçi o yolu da yediremeyiz. O yolda. Sen nereye gidiyorsun?
Göreve geldiğimiz andan itibaren Battalgazi bölgesinde gençlerimize yatırım yaparak geleceğimizi teminat altına alma noktasında çalışmalarımıza ilk günden beri devam ediyoruz. Bugün Hanım Çiftliği mahallemizde, Hanım Çiftliği mahallemizin daha doğrusu önce beldeydi, sonra mahalle konumuna geçmiş oldu ama Hanım Çiftliği dediğimizde büyük bir alanı kastetmiş oluyoruz. Daha öncesinde 7 tane mahalleden müteşekkil bir yerde.
Burada Cihan Bey noktasında gençlerimizin ihtiyaçlarını karşılamak, özellikle buralar kırsal alanlar, kırsal alandaki çocuklarımızın enerjilerini harcayabilecekleri, spor aktivitelerinde bulunabilecekleri alanları inşa ediyoruz. Şu an müteahhit firmamız buradaki çalışmamızı yaptı. Yaklaşık 1000 metrekarelik bir alanda hem basket sahası hem voleybol sahası, yanında da parkımızın olduğu, gençlerimizin istifade edebileceği bir alanı inşallah kısa sürede bölgeye kazandırmış olacağız. Diğer tarafta da yine Hanım Çiftliği mahallemizde özellikle Gençlik Eğitim Merkezimizin de inşallah burada yapmış olduğumuz her gün yüzlerce gencin istifade edebileceği gençlik merkezimizi de inşallah yakın tarihte zaten şu an pandemi kuralları dahilinde gençlerimiz istifade ediyor ama resmi olarak inşallah önümüzdeki günlerde de açılışını gerçekleştireceğiz. Gençlik Spor Bakanlığımızla Sayın Hemşerimiz, Bakan Yardımcımız İhsan Selim Baydaş'a da burada teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Gençlik Spor Bakanımıza, Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımı arz ediyorum. İnşallah Battalgazi'mizde 2021 yılı içerisinde inşallah 20 noktayı vatandaşımızla, gençlerimizle buluşturacağız. Spor aktivitelerinin, tesislerin bulunmuş oldukları alanlara. İnşallah 2022'de de 2023'te de yapmış olduğumuz hizmetlerin üzerine, yaptığımız hizmetlerin üzerine farklı hizmetleri de ilave ederek vatandaşlarımızın istifadesine sunmuş olacağız.
Kısıtlı normalleşmeye geçilmesiyle parklar doldu, taştı. Bununla beraber insanlar nefes aldı. Muhabirimiz Dilara Özdoğan ve Mehmet Çitil'in haberi.
Normalleşen Malatya'yla piknik alanları, park alanları ve kamelyalar doldu taştı. Evet, yasaklar normalleşme sürecine gitti. Park alanlarına rahat rahat gelebiliyorsunuz. Sınırlamaların çoğu kalktı. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Geliyoruz da hem bir yandan iyi oldu, bir yanda da kötü oldu. İşte bak kalabalık oldu, işte ondan sonra gelen giden çoğalıyor. İnşallah böyle geriye gitmez. Daha gittikçe açılır, ondan sonra bütün yasaklar kalkar. Biz onu istiyoruz.
Kesinlikle Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum bu yasaklar kalktığı için. O kadar mutluyum ki nefes aldığımı hissediyorum. Yani maskeyle biraz zor olsa bile şöyle bile nefes alıyorum yani. Kesinlikle havanın tadını çıkarıyoruz. Hava biraz serin ama yine de o kadar nefes alıyorum ki rahat. Arkadaşlarımla uzun zamandır buluşmamıştım. Onlarla hasret giderdim. Rahat rahat oturuyoruz, çayımızı içiyoruz.
Yani çok şükür Allah güzel bir hava da vermiş bugün, yani tadını çıkarıyoruz. Çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. İnşallah tekrardan yasaklar gelmez de tadını çıkarırız. Yani abartı yok zaten, mesafeye de dikkat ediyoruz. Bu kurallara uyarak yani şu şekilde havanın tadını çıkarmak güzel olur. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Valla iyi oldu. Yani biraz daha dikkat etsek herkes için iyi olacak. Millet içeride bayağı sıkıldı. Yani psikolojik olarak da bir bunalıma girdi millet. Yani böyle rahat geldiği zaman parklara çocuklar falan, yaşlarımız yani iyi bir stres atıyorlar yani. Evde evde hep sıkılıyorlar. Yani ama herkes dikkat etmesi lazım ki bu devam etmesi için. Yani sonuçta bizim sağlığımız için yani kurallara uyarsak böyle güzel yaşamaya devam ederiz.
Yasaklar kalktı, sizler için yaş sınırlaması kalktı, rahat rahat parklara gelebiliyorsun. Ne düşünüyorsun bunun hakkında?
Öncelikle çok mutlu olduğumu söylemek istiyorum. Çünkü hafta sonları evde gerçekten çok fazla sıkılıyordum. Ailemle beraber kalabiliyordum fakat onlarla yani çok fazla aram iyi değil. O yüzden sıkılıyordum. Bu benim için çok iyi oldu. Zaten haftanın 6 veya 7 günü tamamen parktayım. Bu sebepten dolayı çok mutluyum.
Kısıtlı normalleşme sürecinin ardından kafe, restoran, çay bahçeleri kontrollü normalleşmeyle %50 kapasiteyle hizmet vermeye başladı.
Evet, Türkiye'de normalleşmenin başlamasıyla kafeler ve restoranlar açıldı. Peki kafeler ve restoranlarda ne gibi önlemler alındı?
Kentte uzun bir aranın ardından hizmet verecek olmanın mutluluğunu yaşayan esnafın yüzü bir nebze de olsa güldü.
Bildiğiniz gibi kafeler ve restoranlar açıldı. Kafenizde ne gibi önlemler aldınız?
Müşterilerimizi HES kodu olmadan içeriye almıyoruz kesinlikle. HES kodları soruluyor. Dezenfektanlarımız var masalarımızın üzerinde. Her şeyimiz kapalı bir şekilde gidiyor. Masalarımıza servislerimiz temiz bir şekilde yapılıyor. Dezenfekte ediliyor. İlaçlamalarımız, her şeyimiz kontrol altında. Dediğim gibi servislerimizi bile zaten biz normalde de öyle o şekilde paketli bir şekilde müşterilerimize sunuyorduk. Ama şimdi daha fazla dikkat etmeye başladık. Çünkü virüsün yayılmasını ve insanların gerçekten zarar görmesini istemiyoruz. Bizim gibi bir işletme zaten her konuda dikkatli olmak zorunda. Lütfen herkes dikkatli olsun. Bir daha kapatılmasını istemiyoruz. Bir daha gerçekten bu kadar insanın ekmeksiz, açsız kalmasını istemiyoruz.
Evet, bir son dakika haberimiz var. Muhabirimiz Dilara Özdoğan sabah 8.30 sularında rast gelmiş. Kağıt toplayıcısının ekmek teknesi yandı. Malatya 5. Kanal boyu Toki Caddesi'nde kağıt toplayan kişinin arabasında yangın çıktı. Çıkan yangın kısa sürede aracı sardı. Olay Malatya 5. Kanal boyu Toki Caddesi'nde saat 8.30 sularında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre çöpten toplanan kağıt ve kartonların bulunduğu aracı henüz belirlenemeyen bir nedenle hareket halindeyken yangın çıktı. Aracının yandığını fark eden kağıt toplayıcısı yol kenarında durarak aracını söndürmeye çalıştı fakat başarılı olamadı. Ekmek teknesi yanan vatandaş aracın üzerinde alev alan yatağı sokak ortasına bırakarak aracı ile olay yerinden hızla uzaklaştı. Yangında kamyonette hasar oluşurken can kaybı yaşanmadı. Polis ekipleri yangınla ilgili inceleme başlattı. Evet, Sabah Ajansı'nın sonuna geldik. Yarın saatler 9'u gösterirken tekrar birlikte olmak umuduyla mutlu günler.